Herkese merhaba, bugün Aralık ve Ocak aylarında ülkemizde neler olacağı hakkında bir tahmin hazırladım. Aralık ayı tahminimle başlayalım. Aralık ayında ülkemiz mevsim normallerinin üzerinde sıcaklıklara maruz kalacak. Özellikle Doğu Anadolu ve Akdeniz sahil tarafları sıcak geçirebilir. Ama Aralık ayında bir tane de olsa iyi bir soğuk dalga bekliyorum. Yağış açısından ise batı bölgeler çok şanslı. İstanbul, Kocaeli tarafları ve Akdeniz bölgesinde mevsim normallerinin üzerinde yağış bekliyoruz. Diğer bölgeler ise mevsim normallerinde seyredecek. Ayrıca deniz suyu sıcaklığından dolayı Karadeniz ve Marmara bölgesinde deniz efektli kar fırtınaları görülebilir. Bu Ocak ayı içinde geçerli. Ocak ayı sıcaklık açısından yine aynı diyebiliriz ama bu sefer sadece Akdeniz biraz daha sıcak olabilir, diğer bölgeler aynı. Yağışa gelirsek İstanbul ve Kocaeli'de mevsim normallerinin çok üzerinde yağış bekliyoruz. Karadeniz ise mevsim normallerinin üzerinde yağış alacak, diğer bölgeler mevsim normallerinde seyredecek. Bu kış Marmara çok şanslı, Karadeniz ve Ege'de iyi bir kış geçirecek gibi. Deniz efektli kar yağışı en az bir kere göreceğiz diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ba.